Şakir Baba'ya selam. Şakir Baba, senin üzün ağ olsun. Dört bir yanın bulak olsun, bağ olsun. Bizden sonra senin başın sağ olsun. Dünya kazov kadar ölüm itimdi. Dünya boyu oğulsuzdu, yetimdi. Şakir Baba, yolum senden keç oldu. Ömrüm keçti, gelemedim, geç oldu. Hiç bilmedim gözellerin neç oldu. Bilmez idim döngeler var, dönüm var. İtkinlik var, ayrılık var, ölüm var. Şakir Baba, yiğit emek itimez. Ömür geçer, efsuz vere bitimez. Namert olan ömrün başa yetimez. Biz de vallah unutmadık sizleri. Göremesek helal edin bizleri. Bu şiir Kahraman Gazi Şakir Gülmez kardeşime gelsin. Selamlar, saygılar.